Söyle kim kimin umrunda? Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynunda. Biraz başucumda, hançer kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden. Küskünler, küskünler, kalem kağıda almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa, gece golgenin rahatına bak bir de dön, kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını, gidiyor bıraktı bize fazlası. Dönüp bakma arkasına bir de
Hocam. İkisi sağ belki içeri hocam.
Tek başına şarkı söylemek isteyen.
Ben.
Önce Batuhan.
Hocam ben. Hocam önce gider Hocam ben de söylemek istiyorum.
Önce Batuhan'dayız.
Hocam sonra ben söyleyebilir miyim?
Hocam.
Evet, hareketli bir şeyler olsun.
Ankara'nın bağları.
Romantik bir şey hocam.
Gece parlasını söyle.
Batu yansın geceleri patlat.
Yok onu bilmiyorum.
Evet hadi Batuhan. Oturuyorsunuz.
Hadi söylersen.
Bir kızı çok sevmiştim. Gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladık bir taksiye, başladık gitmeye kızın evine. Hoş geldiniz fasılları, nasılsın ayakları, sordular benim babama. Ne iş bu delikanlı, Ermanya'da evi var mı? Kıyak bir arabası, acep mutlu eder mi bu güzel kızı? Babam dedi ne evi var ne de bir arabası, çalışmıyor şu an zaten, yoktur fazla parası ama sevmişlerdir madem, verin artık şu kızı, seveni ayırmanın çoktur günahı.
Annesi atladı.
Atladı.
Tamam, alkış Batuhan. Konuşma.
Hayır.
Önce Adem Gülen.
Hocam sonra ben söyleyeyim.
Siz de arkadan sessizce eşlik edebilirsiniz.
Tamam. Hocam Adem gider sonra ben söyleyebilir miyim?
Hocam Cam açabilir miyiz?
Biz söyleyelim. Hocam Elif'ten sonra biz söyleyelim mi?
Sonra söyle.
Büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum
Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları.
Hocam takıldı.
Gezerim her yeri.
Başka bir yan var mı devamında? Kaldı da tarafta güç kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı.
Ben sevdim eller aldı da içimde acı.
Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın dağları da büklüm büklüm yolları.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum.
Arka taraf oturmaya mı geldin?
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Allah Allah.
Şimdi Elif söylüyor.
Şimdi sırasıyla gideceğiz. Elif de sıra.
Hocam söyle.
Çekeyim mi?
Evet çek. Söylüyorsun Elif? Çek kafaları.
Tamam hadi.
Şimdi şeyde mi?
Hocam söyleyeyim mi?
Videoda mı?
Çek kafaları da yarasın.
Yarasın adam.
Yarası olan bizi. Yarası olan bizi arasın. Var sözlerimin bir manası. Gelip liriklerimi çalar.
Daha deminden beri Batı çekiyor musun?
Elif. Neyse tamam sen dur.
Gülhan hocam. Gülhan hocam. Gülhan hocam söyleyeyim mi?
Söyle.
Elma gibi oldum Allah'ım. Hocam elma gibi oldum.
Yaşlılar.
Hocam elma gibi oldum valla.
Hocam Lara bizi geçemedi.
Öğretmenim herkes sussun da yabancı şarkı söyleyecek.
Kim?
Yabancı
Melike.
Hadi can. Ne hangi şarkı?
Bağırarak.
She was the
Oo, İngilizce.
Öyle değil şarkı.
Yabancı.
İngilizce şarkısı. İngilizce mi Arapça mı?
İngilizce.
Hocam belki küfür ediyordur.
Öğretmenim Melike'nin sesi çok güzel.
Allah Allah, benim şarkımı söylüyor Akbar. Anlasam söverim ama.
Şu A A E E var ya onu söyle.
Hocam Arapça da söylüyor.
Bu şarkı böyle değil ki.
Arapça mı hayır?
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Duyamıyoruz Melike'yi, sessiz olun.
Hocam tabletten açacak mı şarkıyı? Bay bay dedi.
So rock-a-bye baby, rock-a-bye.
Bebek falan diyor bu.
Değil mi?
Arapça
Melike Arapça.
Öğretmenim Arapça da var Melike'de.
Tamam, İzmir'in dağlarını söyle.
Türkçesi biliyorsun Allah.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş Orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.